E, merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk kez e, bir video paylaşıyorum. E, bugün e, Kalecik Köyü'nden yukarı Kurugöl'e e, tırmanacağım. Tek gideceğim. Kurugöl'ü e, gezdikten sonra yukarıdan arkadan dolanıp geleceğim. Yaklaşık bir, e, dört beş saatlik bir yürüyüş olacak. Şu anda doğa yemyeşil. E, arkamda gördüğünüz gibi e, sular e, coşmuş durumda. Çok güzel manzara. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bu derede bir ay sonra veya bir buçuk ay sonra hiç damla su gelmiyor, kesiliyor. Şu anda kar suları geliyor. Vadi muhteşem. Biz de şimdi burada böyle direğin üzerinden her şey geçeceğiz. Şu anda çoban uyuyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş yanına gideyim bakayım. Fark edecek mi? <laughs>
Ne yapıyor?
Uyuyor ama da ya.
Valla dalmışsınız. Ne yapıyor?
Sağ ol, sen ne abi?
İyidir, ne var ne yok.
Durum nasıl?
İyi valla. Sen de iyisin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sen mi geliyordun yok abi?
Çağla Yaylası'na.
Yok, oraya gitmedim de o Nav Gölü şeyine gittim. Nav Gölü'ne çıktım ta zirveye oraya.
Bak bu şeyden gidiliyor. Bu dereden böyle şeyden geçiyorsun. Kar var ya böyle buradan oradan karın içinde böyle yanlamasına bak böyle sanki patika bir yol gidiyor.
Ha, o dereden vadiden ha. Ha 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 ha.
Oradan geçiyorsun Navgöl'e gidiyorsun.
He.
İnce bir. Ama oralar tehlikeli.
Biz tam tersine gittik işte, biz aşağıdan hemen soldan dereye var ya, en soldaki dere.
Tamam.
Oradan girdik, en soldaki dereden direkt dikine vurduk.
Yok. Buradan gittiğin zaman böyle şu dereyle böyle gideceksin yukarıya kadar. Bak bir karın ortası böyle bir yanlamasına çıkacaksın.
Böyle yanlamasına çıkacaksın ama patika gibi bir yol bak böyle diğer tarafta.
Ha. Gördüm gördüm ha gördüm ha.
Oradan böyle oradan gideceksin, daha yakın oluyor.
Ha.
Tam buradan gitmektense orası daha yakın oluyor. Burası güzel.
Böyle bir senesinde dört beş sefer gidiyoruz ya.
Ben gitmedim hiç, uzaktan sadece bir sefer gördüm de büyük olduğunu biliyorum da.
Ha.
Ben bu tarafta bizim Navgöl'e falan gittim de oralara gitmedim.
Bayağı çok güzel ama. Orası çok güzel ya. E böyle akşam kaçta götürüyorsun ahırı?
Saat dört, dört, dört buçuk, beş gibi gittim.
Ayı mayı var mı?
Hiç görmedim ki <laughs> şimdiye kadar.
Hiç denk gelmedi ha. Ha.
Yani buralarda olmaz da derede olur kesin. Bugün şansımıza belki. <laughs>
Kurt var mı?
Kurt da yok buralarda şu anda. Hiç görünmedi.
Yani denk gelmedin.
Yok, hiç denk gelmedi.
Ha. Ama var yani.
Bu sene hiç şey de duymadım yani, davarcılardan da hiç duymadım kurdun olup olmadığını da yani. Yani öyle olsa derdiler var. Ama hiç
Kış gelince aşağı çekiliyor. Domuz kovalıyorlar ya.
yok buralarda. Eskiden görüyorduk yani buralarda çok. Yani şeyde susuzlarda
Ha.
kurt. Ha, kurtlar burada görüyordum. Şurada, şu arkada. Yani kurtlar çok karşılaştık. Ama geçen gün Yegem Kazım, Yegem Kazım diyor burada varmış ayı. Ayı, domuz.
Olur ya, burada olur şimdi. Bu Girlevik Deresi'nde de olur, burada da olur.
Arkada da şey var ya, davarcılar var ya şavar.
Ha. Olur olur. Evet, Kurugöl'e geldik. Bayağı su dolmuş bu sene, çok iyi. Şu en üst zirveye çıkacağım. Oradan her yer gözüküyor. Her taraf ayaklar altında orada. En azından yaban hayatına bakalım diye geyik görürüz de ayı mayı var mı yok mu? Bir bakalım.
Evet. Yukarı yaylaya çıktım. Taşdam yaylası. Biraz daha yukarı tabii ben zirveye doğru çıkacağım. Bayağı kar erimiş ama yağmurlardan dolayı. Şimdi bu yukarılarda ay da olur. Dağ keçisi de olur. İnşallah denk gelir çekeriz. Çünkü bayağı yukarı çıktım.
Evet, şimdi zirveye doğru tırmanıyorum. Tabii önden bir araç gitmiş ama kim bilmiyorum. Gördüğünüz gibi her tarafın malzeme bayağı ağır. Şu anda üzerimdeki yük yaklaşık yedi buçuk kilo. Bu şekilde tırmanıyorum. Dağlar ıssız, karşıda e, dağ keçileri var sürü halinde. Çektim onları. E, ayı mayı hiç denk gelmedi. Şimdi bu arkamdaki dağa tırmanacağım. Arka tarafa bakayım, oradan ne var.
Evet. Zirveye çıktım. Burada önümde yolda iki yerde ateş yakmışlardı. Şu an geldim. Göremedim tabii. Şimdi önceden nereye gittiler? Yakalayamadım. Evet, şu anda Kalecik'in Taştam Yaylası'nın en üst zirvesindeyim. Her yer ayaklar altında. Çok hakim bir nokta burası. üç yüz altmış derece her yeri görebiliyorsunuz. Manzara süper ama. Evet, az önce zirveden bir yürüyüş rotası planladım. Tam planladığım yere bakarken ayı da o yöne doğru hemen e, dereye girdi üstten. Şimdi ben de oraya doğru çıkıyorum şu suyun kenarından takip ederek veya şuradan çıkıyor iki tane iki yerden. Bakacağım hangisi rahatsa oradan gideceğim. Bayağı dik çünkü. Evet, gördüğünüz gibi su geliyor. Bakın arkadaşlar, geliyor. Burada çakılın içinden kayboluyor. Buradan batıyor. Tekrar aşağıdan çıkıyor.
Evet, inişe başladım arkadaşlar. Hava da ısındı. Ama çok sıcak değil, güzel. Yukarılar serin. Şimdi buradan şu yamaçtan aşağı gideceğim. Çünkü sol taraf bayağı açık. Orada ayı da yatar, domuzlar da yatar. Çünkü yukarıda bayağı bir domuz izi vardı, hem de çok tazeydi. Yerleri karıştırmışlar. Şimdi buradan aşağı doğru ineceğim. Biraz su içelim. Aa. Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz bitki e, Cardonus denilen bir bitki. Şöyle ben bir tane kopardım. Ucundan sadece böyle az bir şey ısırdım, çiğnedim. Ee, ağzımın içine sanki böyle ısırgan otu alıp çiğnemişsiniz gibi, sanki ağzınızın içine e, iğne batırılıyormuş gibi böyle bir his var. Şu an minicik bir parça aldım. Tam böyle bir yani büyük parça koparsam belki de e, narkoz etkisi yapıp uyuşturacak. Evet arkadaşlar, bugünkü yürüyüşümüzün sonuna geldik. Güzel çekimler oldu. Ee, dağ keçilerini gördüm. Bir tane ayı gördüm. Tabii ayıyı e, çekme fırsatım olmadı. Ee, yaban hayatı popülasyonu azdı. Öyle söyleyeyim. Yani sürüler yukarı çıktığı için e, ayılar daha keçiler daha yukarılara çekilmiş. Umarım bir dahaki sefere daha iyi görüntüler çekerim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.